Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bize hoş geldiniz.
Bugün çok güzel ve yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Biz şu anda Tunalı'ya geldik arkadaşlar. Tunalı'da ne videosu çekeceğiz?
beş T L, yirmi T L, yüz T L ile bir gün geçirmek.
Evet arkadaşlar, şu anda Ali abiniz zarfları hazırladı bize. Renkler var. Renkleri görebilir miyiz? Kırmızı, mavi, sarı renkte zarflar var.
Mor yok mu baba?
İçlerinde beş T L, yirmi T L ve yüz T L var.
Allah.
Bununla bir gün geçireceksiniz.
yüz T L çıksın.
İnşallah bana çıkar, inşallah
İçinden
Ben güzel bir
bana
gelen rengi
renk
çıkar.
söyle.
seçeceğim. Ben içimden gelen
Arkadaşlar yorumlara yazın. yüz T L hangi zarfta?
Hangi zarfta? Kırmızı mı, mavi mi, sarı mı? Evet arkadaşlar, o zaman hadi zarflarımızı çekelim.
Söyle. Renk söyle.
İlk kim çekecek? Taş, kağıt, makas. İlk Kuzey.
İlk ben.
Tamam, ikinci.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Evet.
Ha, en son Kuzey.
En son ben.
Acı.
Salim. Hadi Kuzey.
Çek hadi hemen çek. Bakma çek. Çek.
En alttaki Allah. Alın şunu.
Bakmayın bak.
Açma, açma en son.
Sen de
Bende. Mavi.
kırmızı bana kaldı. <laughs> Baktı, baktı. Aç. beş T L.
Olamaz. beş T L.
yüz T L.
beş T L.
yüz T L.
Sen yine iyisin, yirmi T L.
yirmi T L.
Yine bir şeyler yiyeceğiz.
Döner yerim arkadaşlar.
Karnım çok aç benim. Ne yapacağız?
yüz T L kazandım.
Olmaz.
beş T L'ye ben ne alacağım? Su alsam biter.
Bir şey diyeyim mi? Bu üç, üç gündür videoda şanslı gidiyor var ya.
Aynen.
Arkadaşlar o zaman gidelim. Ben beş T L'ye ne alacağım? Yazar mısınız yorumlara? beş T L'ye ne var? Su alsam bitti.
Simit ayran.
Karnım da aç. Bunlar benim yanımda yemek yiyecek ya.
Anne simit ayran bile altı T L.
Evet ya. Birazcık bana pay çıkar mısın?
Hayır.
<laughs> O zaman arkadaşlar hadi gidelim.
Ben hayatta
Kuzey sen ne yapacaksın?
Ben vallahi yemek yerim.
Bana üst alacak, her şeyi yapacak kardeşim benim.
Oo. Hayır iste kendine.
Hayır, sana ne üst alacağım
Canım kardeşim he.
Kendine. O zaman hadi gidelim arkadaşlar. Yürüyün. Ben Kuğulu Park'a gitmek istiyorum.
Abi şimdi emniyetten gidiyorsan gitmiyor.
Kuğulu Park'a gidip <laughs> ay param yok ki simit alayım.
Simit mi atacaksın? Ee,
Ama atarım ya, yarısını yerim yarısını atarım.
arkadaşlar ben başta ne dedim?
Kuğulara.
Sarı zarf demedim mi? Sarı zarfta yüz T L olduğunu biliyordum, içimden geldi.
Aslında var ya, sarı zarfı ben alacaktım da Kuzey ilk çıktı.
Ben alacaktım. Elim kaydı, taş kağıt makas yaptım.
Keşke bana gelseydi yüz T L.
Makas yaptım.
Ya karnım çok aç benim ya, açlıktan bayılıyorum ben.
Bir şey diyeceğim, yirmi T L yenir yani, bir gün geçiririm ben. Döner alırım, bir şeyler yaparım.
Sen yirmi T L yine alırsın döner falan.
yüz T L ile dört gün geçirirsin.
Ben ne alacağım?
yüz T L.
Simit alacağım.
E, ısmarlamak var mı?
Hayır.
Hayır. Zaten ısmarlamayacak.
Ya ne güzel yüz T L çıksaydı şöyle mağazalardan bir şeyler <laughs> alacak.
Tamam abi. yüz T L çıkmış gibi. Salma abi.
Hayalim onlardı ya.
Sanki sana yüz T L çıkmış gibi hava atma.
Karnımı doyuracaktım. Takı alacaktım. Yiyecek böyle bir şeyler. Sonra takı, kıyafet.
Anne bir şey diyeceğim.
Çıka çıka beş T L çıktım.
Ben tavuk döner ayran alırım. Anne sen ne alacaksın?
Al sen.
Ben İskender alırım.
Simit, ayran. Arkadaşlar şimdi Kuğulu Park'a gidiyoruz. Karnım çok aç. Susadım da.
Simit, ayran bir de su almak istiyorum. Bakalım nasıl yapacağım bilmiyorum ama çok açım ya. Aslında ben ne yapmayı düşünüyorum biliyor musun? beş T L'me su alıp su mu satsam? bir T L'den alsam iki buçuk T L'ye satsam. Ne o? Aa! Aşure. Allah'ın sevilen kuluyum işte. Allah'ın sevilen kuluyum. Bir basket atayım bari lütfen. Biz de alabiliyor muyuz?
Bedava, bedava yemek buldum iyi.
Ben almıyorum.
Oo, alabiliyormuşum.
Arkadaşlar ben
beş T L ile bir gün geçirmek dedim. Allah işte aşure çıkarttı karşıma. Karnım aç dedim.
on T L oldu.
Gördünüz değil mi?
Demek ki öbür dileğin kabul olacak yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ben gidiyorum.
Arkadaşlar e, ben zengin
Siz yemeyeceksiniz mi?
Ben yemiyorum.
olduğum için bilmiyorum.
Tamam ben yerim. Bir yandan yiyeceğim. Allah işte Allah. Allah kabul etsin. Çok teşekkürler. Görüyorsunuz değil mi? Gider misiniz Ali Bey?
Arkadaşlar
Şöyle gidin de ben de yürüyeyim yani. Oraya da gideceğim, karnım aç.
ben zengin bir yirmi T L'li insan olduğum için almadım. Ya beş lira.
Bu da yüz T L'liyim.
Ne kadar temiz kalpliyim değil mi? Karnım aç dedim. Param yoktu. Allah bir anda böyle yola aşure çıkarttı bana.
Harbi ya, bak bir şey değil.
Harbiden ama bu kadar olur yani.
Bana beş lira çıksa çıkmaz. Her şeye zam
<laughs>
Kalbini
geliyor.
Bana da.
temiz tutacaksın.
Bana da.
Kalbini temiz tutacaksın ama aşure de çok güzel.
Kuzey sen üstü alsana bana.
Hı.
Hayır almayacağım.
Bana üstü alsın baba.
Karnımı doyuracağım ben.
Hayır. Şöyle gidelim ya.
yüz liraya karnını mı doyuracaksın?
Zaman.
Çok az kaldı Kuğulu Park'a. İnşallah simit bulabilirim orada da ha. Bir de simit yoksa ne yapacağım ben?
Aa ben de simit alacağım. Döner falan almayacağım.
Beni ilgilendirmez.
on beş lira benim olacak.
Beni ilgilendirme. Ben simit ayran alacağım.
Ben vallahi direkt İskender beyti masayı donatacağım.
Arkadaşlar bakın bitti bitti. Hı.
Bana da ısmarlarsın Kuzeycik. Beyti.
Yo.
Çok güzel vallahi. Şimdi bir tane simit alsam, bir ayran alsam, bir de su alsam o. Tamam. Evet gelin arkadaşlar. Simit buldum. Simit buldum en sonunda. Ne kadar simit?
İki buçuk abla.
İki buçuk. Şimdi iki buçuk simit. Beş T L ile ben bir gün geçireceğim ablacığım.
Tamam.
Bana simit de indirim olabilir mi? Daha içecek alacağım, su alacağım.
Al abla, bu benden olsun sana.
Ay çok teşekkür ederim.
Ne demek abla, afiyet olsun.
Çok sağ ol. Helal et hakkını.
Helal olsun abla.
Gördünüz değil mi?
Ya bu bedava her şeyi yiyor.
Bugün benim günüm.
Şurada yedi.
Bugün benim günüm. Şimdi içecek almaya gidiyorum.
Bu ne ya?
Sonra gideceğim böyle Kuğulu Park'ın karşısında. Yemeğimi yiyeceğim, karnımı doyuracağım. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar Kuğulu Park'a bakar mısınız? Ne kadar güzel. Şurada da büfeler var.
O simidi bence şeyleri at.
Şimdi bak gidelim büfeden içeceklerimi alayım.
Kuşlara at.
Sonra da gidelim Kuğulu Park'ın tam karşısına oturayım.
Bir şey diyeceğim.
Biz
Yemeğimi yiyeyim.
Ben niye ben niye
acıktık ama sen niye oturuyorsun?
<laughs>
güzel bir yer bulamıyorum?
Ha?
Ben niye güzel bir yer bulamıyorum?
Beni ilgilendirmez anneciğim, yüz T L'm var. Bak Allah vermem.
Arkadaşlar bak şimdi içeceği de bedavaya alacak bu.
Göz simiti bedava.
İçeceği de kesin bedavaya alacak.
<laughs> Değil değil konuşacaksın.
İzleyin bak.
Şimdi bakın izleyin arka. Burada da diyormuş ki yok lan ne parası.
Ben paramı harcamasam hiç. Videonun sonunda bana kalsa. Ama aç kalırım.
Evet.
Ben de sizi oradan
<laughs> Teşekkür ederim. Şu anda video çekiyoruz. Bakalım neler olacak. Buz gibi sularım var. Hangi sudan alsam? Buz gibi.
Su mu içeceksin?
Dilimiz damağımız kurudu ya. Biz de biraz şey alalım.
Su ne kadardır ki? Su ne kadar?
Lütfen da bir kola ısmarlayın.
İyi, bir buçukmuş. İyi. Ayran var mı?
Hayır, Powerade var.
Ayran, ayran göremedim.
Anne, en ucuz meyve suyu üç lira bu.
Ayran nerede bulamadım da.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir saniye.
Ha tamam. Büyük ne kadar?
Anne bir şey diyeceğim. Anne.
Bir buçuk tam beş T L mi oluyor?
Anne.
Tamam alayım, büyük alayım.
Anne bir şey diyeceğim. Ee, babama bir şey soracağım. Baba bir şey diyeceğim. Şey var mı? Ee, annem size...
Hayır hayır, başkasının hesabını ödeyemez.
Hayır, kendi paranla öde. Öde, içeceklerini öde. Arkadaşlar suyumu aldım.
Anne.
Bir buçuk T L. Üç buçuk T L'de ayranım. Küçüğü dedim almayayım, büyük alayım. Hiç olmazsa ayranla falan karnım. Şimdi gideceğim. Kuzey de alsın. Alıyor. O da içecek aldı. Ne aldı?
Kola al.
Sana da mı aldı? Ya cimri işte, cimri cimri.
Bak taktik yapacağım. Kuzey her şeyi alsın kendine, parası bitsin, ben en son yemek yiyeceğim.
Bizi ilgilendirmez. Biz karnımızı doyuruyoruz.
Çok acıktım ben.
Cimri işte, ben diyorum size.
Ben cimri miyim?
Arkadaşlar çok güzel bir yer buldum.
O benim.
altmış artı. Şöyle geçeyim.
Ben de şöyle oturayım.
Oh mis gibi.
Babamın kolası elimde, içemiyorum.
Şimdi simitimi alayım. En güzel yemek ya. Simit ayran. Mis gibi.
Sanki ben beş T L ile geçiniyorum gibi geliyor bana.
Eğer o koladan bir tane içersen paranı babana vermek zorundasın.
Öyle mi?
Evet. Ay çok güzelmiş.
Kuzey senin yüz liran var, niye harcamıyorsun ya?
İyi bir yer bulacağım Selma ben.
Harcar sana ne?
Git harca, bitsin paran ya.
İyi bir yer, ünlü bir yer bulacağım.
Karışamazsın. O
Orada yiyeceğim.
Sanki bir lirayla geçiniyorum, hiçbir şey harcayamıyorum.
istediğini yapar.
Bunun yüzünden.
Hmm.
Bana satsana.
Ay ne güzel ya. Vallahi doğayla iç içesin.
Yutkunuyorum arkadaşlar.
Kuğular var şurada.
Çok güzel bir gün.
İnsan yemez, kuğulara simit atar.
Kuğular var.
Yemesen.
Yarısını zaten onlara atacağım.
Senin paran bitti değil mi?
Bitti.
Hiçbir şey yapamazsın bundan.
Anne bir şey diyeceğim.
Bitti.
Anne.
Lan benim param bitti.
Anne. Anne.
Dur.
Ne şanslısın ne yazıyor?
Aa, yiyecek atamıyormuşum.
He.
Lütfen yiyecek atmayınız diyor. Ben yemeğimi yiyeyim.
Bu ne şans ya.
Suyla da idare ederim.
Arkadaşlar şurada bir burgerci buldum. Sonunda yemek bulabildim. Karnımı doyuracağım. doksan T L'm var. yüz T L'm vardı. on T L'sini içecekleri harcadığım için doksana düştü. Hadi gelin şimdi karnımızı doyuralım. Arkadaşlar şimdi geldik. Yer, yerde bulabildik Allah'tan direkt. Ee, şimdi burada menülerimiz var. Ee, burger dino var, double toro burger var, ıslak hamburger var. Sonra double ribs burger var.
Dripsy Jigs var. Öyle bir şey varmış. İşte bilmediğim bir şeyler var. Şimdi fiyatlarına bakalım. Başladık yere. Ee, Smoky Jigs var. Patates ve hamburger. O normal ama otuz dört T L. Onu almam. Onu almam. Ben çünkü iyi bir şey yiyeceğim. Karnımı doyuracağım. Oo, cheeseburger var. Cheeseburger alsam mı? Cheeseburger alıyorum. Bir tane de patates kızartması alayım. İçeceklerim zaten var burada. İçecek almama gerek yok. Ama biterse alırım. Hadi o zaman siparişe geçelim. Ve arkadaşlar siparişlerimiz geldi. Şimdi ben bunları gömer miyim? Bir güzel gömerim değil mi? Karnımız da aç yani. İçeceğimiz de burada. İçeceğini hale getirmişim. E o zaman başlayalım ya. Şimdi patatesine bakalım. Hmm, tadı çok güzel he. Bundan sonra burada yemek. <laughs> Bana sen de otur sen de ya. Şunlara bakın ya.
Suyla karnımı doyuracağım.
Herkesin bilmediği bir şey var. Ben döner yiyeceğim. Ben kumru yiyeceğim. Kumru bulur, kumru bulamazsam döner yiyeceğim.
Ben su içeceğim akşama kadar.
Arkadaşlar iPhone on biri var. İkisi de biri yirmi T L ile bir gün geçirmeye çalışıyor. Biri de beş T L ile bir gün geçirmeye çalışıyor. iPhone on birleri var ya. Bu nasıl bir şeydir ya?
Güzel miydi hamburger?
Çok güzeldi. Karnım da doydu.
Ben de su içtim öyle.
Oh oh.
Senin kaç liran kaldı?
Benim mi? otuz beş.
Benim yirmi kardeşim. Şimdi ben de bir yemek yiyeyim değil mi? Kumrucu var mıdır ya da dönerci?
Bulursun, vardır.
Bir şey diyeceğim.
Ben su içiyorum.
Gidek ya, ben acıktım.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Suyum gitti. <laughs>
Karnım doydu. Şimdi ben ne yapacağım? Arkadaşlar akıllılık yapacağım.
Halay mı çekti?
Ne yapacağım söyleyeyim mi? Paramı harcamayacağım. Zaten karnımı doyurdum. Para bende kalacak.
Cimri işte arkadaşlar.
Para bende kalacak.
Ay, e, istersen bir şeyler alabilir veya ben kahve ısmarlayabilirsin.
Oo ya da bana
Ismarlayabilir mi?
Ismar, ısmarlayabiliriz.
hayır.
Ismarlayabilseydim ısmarlardım.
Var
Bu niye ağır
Vallahi
ya sen benim
çekimde?
ısmar.
üstüme oynuyorsun. Yemin ederim sen benim üstüme oynuyorsun.
Arkadaşlar Kuzey konuşurken iki x'i alın daha iyi olur.
Niye?
Hadi gidelim o zaman. Salim Bey karnını doyur.
Hadi hadi. Hadi. Arkadaşlar biraz keşif yaptım. Tabi döner buldum bakın. Ucuzdur. Bence yirmi liraya aşmaz değil mi?
Bilmiyorum.
Gelin fiyatlarına bir bakalım ilk önce.
Hadi fiyatlara bakalım.
Bence var ya otuz T L.
İnşallah rezil olmayız, yirmi iki lira falan değil. Arkadaşlar inşallah fazla pahalı değildir, yoksa rezil olur.
Ben de fotoğraf çekiniyorum zannediyorum. Kameraya şöyle yapıyorum. Poz veriyorum böyle.
Beni alabilir misin? Sence ne kadardır?
Bence pahalı değil. Kendin gidip al. Ne menü alamaz.
Nasıl? Ya hadi yirmi iki lira aşağı, ben orada rezil olursam.
Beni ilgilendirmez git al.
Abi, abiden indirim aldım.
Sadece tavuk döner yedim.
Kuzey biz de muhabbet edelim. Geç karşı.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar ucuzmuş, altı liraymış ya. Ben iki yüz gramlıktan söyleyeceğim doyayım diye. En pahalısı on dört lira. Evet arkadaşlar, yemeğim geldi. Puding de söyledim. Döner, patates, puding. üç liram var.
Sana benimki daha pahalı. Benimki daha pahalı.
üç liram var. Şimdi gömme.
Senin üç liran mı var?
Ya susar mısın ya lütfen. Anne acıkıyor mu?
Benim de otuz beş T L'm var.
Yok. Ben su içerim. Benim suyum var.
Gönül isterdi ki sana vereyim ama açım, veremem. Açabilirsen.
Ne yiyorsun?
Döner dürüm. Hatay usulü. Bu senin için.
Bilmiyorum. Şuraya, şuraya koy. Abim üç liram var diye hava atıyor ya. otuz beş T L'm var.
Sen ne yapacaksın?
Bilmiyorum. Bunu sonraki videolarda harcarım belki arkadaşlar.
Sana bir şey diyeyim mi?
Söylediğim şeyi göster.
Hamburgere verdiğim para şu an gitti. Hamburgerden daha güzel.
Yo, gitmedi.
Benim karnım aç ya.
Al. Şaka yap.
Benim karnım aç.
Ha bak.
Yedin ya simit.
Doymadım.
Vermesene içeceğe beş lira. Arkadaşlar ben karnımı doyurdum göbeğinde. Bakın göbeğime bakın şu an. Ee, pudingimi de aldım. Pudingi de yolda yiyeceğim. Ve
Suyum bitti bak. Suyuma bak.
çeşmeden doldur, bana ne? Ayrana beş lira vermeseydin. Ben doydum, kuzeyden daha iyi bence harcadım paramı.
Bak çocuk, ayranı üç buçuk verdim ben.
Ben bir buçuğu niye verdim?
İşte suya verdim.
Bak.
Suyum da bitti. Şimdi ne yapacağım ben?
Ben spor yapacağım şimdi, eriteceğim. Şuna baksanıza.
Hadi yap, spor yap, tamam.
Bu arada arkadaşlar anne hani ilk bir şey yemişti ya. O direkt arkadaşlar biraz daha ileri gittiğimizde direkt orada. Anne.
Aşure hayır, ileride kaldı.
Aşureye gide giderim ben oraya.
Aşure.
Param da bitti.
Kalmamıştır ki.
Hadi biraz spor yapalım, yürüyelim ya.
Hadi spor yapalım, biraz yürüyüş yapalım.
Hadi.
Şu bir yudum suyumu da içeyim.
Ben de eriteyim.
Aa, anne.
Bitti. Ay yerim ben seni. Evet arkadaşlar, hava iyice kararmaya başladı ve biz spor aletlerinin oraya geldik. Spor yapacağız.
Ben hayır şunu yapacağım.
Spor. İyi, ben de şunu.
Bunun üstü nerede arkadaşlar? Bunu çekince kalkıyordu.
Karnım acıktı, karnım.
Oo, benim karnım tok.
Bir simitle duruyorum.
Benim karnım çok tok.
Benim karnım tok. Şşş.
Ben zenginim.
Baba.
Ne yapıyorsun Emir?
Emir de geldi arkadaşlar.
Emir rampa basıyor arkadaşlar.
Sana bir şey diyeyim mi?
Arkadaşlar nasıl
Emir ne yapıyorsun bacağına basıyorsun?
Karnım çok aç.
Lan.
Ben de yaparım onu. Ben de yaparım. Bu neyi biliyor musun? Salim bu ne için var? Aa! Bu ne için var?
Bu Mercedes'in direksiyonu.
Hayır, Mercedes'in değil. Bu kamyonetin direksiyonu.
Başım.
Bak şimdi.
Kamyonet.
Bak. Bu kol kasların çalışsın diye.
Kolunu kırıyormuş anne.
Bak bak bak. Emir gördün mü? Araba sürüyorum bak. Gel araba sür.
Anne!
Gel.
Anne!
Sür. Nereye gidiyoruz?
Şey.
Adana'ya gidek mi? Ada Emir'in şarkısı arkadaşlar, Adana. Hadi Emir.
Ya
Adana'ya gidek mi? Söyle.
Kardeş gel gidelim.
Gel
Gidelim gidelim gel gidelim.
Adana'ya gel gidek. Evet arkadaşlar çok karnım acıktı.
Anne!
Çok çok çok.
Anne bir şey diyeceğim.
Şimdi.
Bir gel gel. Bir gel bana yardımcı olman lazım.
Gel. Hadi bakalım.
ya. Ayakkabıma basma.
Hayır, ayaklarını kaldırmaman lazım. Yat.
Hadi yat gel.
Ne yapıyorsun kanka? Ameliyat mı yapıyorsun?
Say elli defa.
Kaç tane çekerim ha?
elli. Hadi.
Gel Emir.
Bir.
Emir kaç tane çeker sence, gel gel.
Hadi. Hadi.
Dur kollarım yok şöyle.
Bir.
Ne?
İki. Yirmi.
Anne, şimdi bana yardımcı olman lazım.
Tamam. Ya ben bisiklete binmek istiyorum da bisiklette amca müzik dinliyor. Ben de kulaklığı ver kulaklığı.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ben de, ben de öyle bak öyle spor. Ver
Barfix çekek mi?
Bir saniye.
kulak, kulaklık. Kuzey senin kulaklığını alabilir miyim?
Arkadaşlar size spor yaptıracağım.
Allah.
Gelin barfix çeksiniz.
Anne kulaklığın şeyi var.
Gelin.
Aa,
Sen de gel anne.
Anne, he, bana yardımcı ol, gel çabuk. Bana yardımcı olman lazım.
ben yapamam onu.
Bu sizin için.
Bana yardımcı olman lazım anne. Anne beni şuraya çıkar.
Allah.
Anne
<laughs>
Çekeyim mi barfix?
beni şuraya çıkar. Gerçekten mi? Bak bak o kadar korkma.
Allah. Allah. Biz niye Tarzan gibi buralara zıplıyoruz?
Olmadı Kuzey. Ya bir şey diyeceğim ya.
Selma abi.
Bir dakika bir dakika. Şimdi siz eğleniyorsunuz da senin karnın tok, senin karnın da tok.
Yo benim.
Benim karnım aç.
Ben var ya tıka bayız, tıka basaydım.
Senin paran yok, yiyemez.
Ben aslında bir bir akıllılık yapmak istiyorum.
Arkadaşlar elli kuruşu da yerden buldum. Üç buçuk liram oldu.
Böyle yemek yiyen biri miri yok mu? Gideyim isteyeyim.
Oo.
Aa, anne bak şurada var.
Aa orada var.
Anne şurada lokumcu var.
İstesem verirler mi? İsteyeyim mi? İstemeyeyim mi?
Anne
Ama açım.
Anne.
anne şurada lokumcu var.
Anne bir şey diyeceğim.
Nerede?
Şurada üç buçuk liraya lokum alacağım.
Ne?
Bak beni şuraya çıkart. Sana yüz T L vereceğim.
Yok sana beş T L'mi verdim.
Olmaz. Hayır, beş T L'den baş.
İki tane barfix çek, bütün paramı vereceğim.
Tamam.
Hadi çeksin.
Hayır ben...
Çıkarsın.
Çeksin. Tam barfix çeksin. Tam barfix.
Tam vereceksin. Tam Ee, tamam.
Çek lan. Paramı vereceğim. Başla.
Bir.
Bir mi? La barfix mi?
Bir.
Sizce kaç saniye?
Hayır yapma öyle.
Arkadaşlar.
<laughs> İn.
Sizce kaç saniye durabilirim?
İn anneciğim. Duramazsın. İn.
Anne bırak beni.
İn. Düşeceğim. İn.
<laughs> Lokum yiyeceğim. Lokum.
Ben de lokum yiyeceğim ya. Lokum yiyeceğim, lokum.
Arkadaşlar iyice hava karardı. Bak ne yapalım biliyor musun?
Şahin bak. Kuzeye bak.
Kaç saattir
O ne lan?
Kuzeye bak.
dışarıdayız?
Bilmiyorum.
Kaç saat oldu?
sekiz, dokuz falan.
sekiz dokuz saattir. sekiz dokuz saattir ben bir su içtim.
Emir.
Bir de ayranla, ayranla simit.
Bir de bir lira yedi arkadaşlar.
Yani Kuzey sen çok eğlendin. Ben hiç eğlenemedim. Ama bir şansım aşure vardı.
Hala otuz beş T L'm var.
Bir de simiti bedavaya getirdim ama ayran çok pahalı aldım. Salim yine sen iyiydin.
Annem kendine acındırıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu serinin devamının gelmesine.
Kapatıyoruz mu? Benim üç buçuğum var. Bunun otuz beş lirası kaldı.
Tamam, kaç liran kaldı?
Bu var ya tam bir
otuz beş.
otuz beş T L.
sadece hamburger yedi ya. Bu tam bir var ya.
Anne, anne.
Senin kaç liran kaldı?
Üç buçuk.
Üç buçuk. Benim sıfır.
Bu arada bir şey diyeceğim. Sizce ben neden paramı bıraktım? otuz beş iki.
Niye?
Video bitsin sizce?
Yemekte bir şey yok.
Bekleyin.
Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Bu serinin devamının gelmesini <laughs> istiyorsanız da yorumlara yazın arkadaşlar. Başka ne videolar çekmemizi istiyorsanız
Bir saniye.
Ne?
yorumlara yazın.
Anne. Bir şey diyebilir miyim?
Ne?
Ee, arkadaşlar sizce ben otuz beş T L'yi neden bıraktım?
Kamerayı el salla. Kamerayı el salla.
Neden?
Baba.
İkimiz yemek yiyeceğiz birazdan.
Anladım.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hepinizi çok seviyorum. Yorum yapmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Abone olmayı, anne yorum yapmayı söyle, abone olmamayı söyle.
Dedim mi? Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Bay bay.